Hop, neredeyiz?
Manisa'dayız.
Evet, Manisa'ya geldik. Şehzadelerin kenti. İmparatorluğun başkentlerinden biri. Canım Manisa'm ya.
Mesir macununun, üzümün, Manisa kavununun diyarındayız.
Ne yapacağız?
Önce bir mesir macunu alacağız.
Sonra
Yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz, keyfimize bakacağız. Kanalımıza abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı ve hype'lamayı unutmayın. Bekliyoruz. Hadi.
hadi. Şimdi Hazal'ın menemen evine geldik.
Evet, menemeni, gözlemesi, sucuğu, ciğeri çok meşhur.
Of. Şimdi bir girelim. Hadi çok açız. Bir yemek yiyelim. Bir bakalım tatlar nasıl. Oradan size anlatırız.
Menemenimiz geldi, sucuğumuz geldi, gözlememiz geldi. Kocamın en sevdiği ıspanaklı peynirli gözleme var. <laughs>
Abi ıspanaklı bana göre değil ama karım istedi. Et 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 olmasın. Dedim kaşarlı olsun. Yok dedi. İlla dedi otlu bir şey yiyeceksin. Ben menemenle başlayacağım. Oo. Bir defa çok hafif. Yani sucuk yağı vesaire filan olmasına rağmen çok hafif.
Hani bazı menemenlerde baskın yumurta tadı oluyor ya, kokusu oluyor.
Hmm.
Bunda hiç yok. Patates kızartması var yanlarında, anne yapımı.
Bu da çok hafif.
Çok güzel. Ben çok beğendim otlu gözlemeyi.
Ay yapışında da gördük. Hani baya böyle aslında fırçayla yağ sürüyor abla ama yani hiç öyle şey çok yağlı çok yağlı durmuyor. Kesinlikle yerken evet evet büyük ihtimal.
Sacın üstünde ya, herhalde ondan mı?
Bir de en tehlikeli ürünlerden biri sucuk. Çünkü sucuk genelde bütün gün midenizi yakarak canınızı okuyan bir yemek. Ama iyisi de bir o kadar iyidir.
Evet.
Yoğun baharat tadı yok. Et tadı var.
Aynen. Ve hafif. Bu da çok hafif.
Çok hafif.
Bizim bugün damağımızda mı bir hafiflik var? Çok lezzetli geldi ve çok hafif geldi. Ağır hiçbir şey yok.
Evet. Ağır bir şey olsun diye sucuğun yağına banıyorum yine.
Zaten ablayla çekimden önce konuştuk, şey dedi. Biz menemenlerimizle ünlüyüz dedi.
Evet.
Kıymalı menemen var, kavurmalı menemen var çeşit olarak.
Hmm.
Biz özellikle karışık istedik.
Zaten o ablam çaylarımızı da getirdi.
Oo. Çok teşekkür ederim. Ben dökmeseydim iyiydi. <laughs>
Evet. Sen ilk önce bir konuş bak şimdi. Şuradan soğan da alıyorum. Şuradan bir tane de domates alayım.
Bir tane de patates koy.
Aa, koy bakalım. Şöyle küçük. Domates almayayım o zaman. Patatesle bir deneyelim.
Hmm.
Arkadaşlar şöyle bir lezzet.
Ben hepsini çok beğendim. Bir de şey, mekan böyle e, daha esnaf lokantası tarzında.
Bir de eskiden çok böyle şey var, böyle ufak tefek nüanslar var. Mesela şurada ecza dolabı var.
Hmm.
Benim küçükken kız kardeşimi kıskanıp bütün ilaçları içerek zehirlendiğim ilk ecza dolabı bu.
İşte demek ki neymiş? Açgözlülüğümüzün kurbanı olmayacakmışız.
<laughs> Sen şu kollarını çek de ben biraz daha <laughs> sucuk.
Aa, menemene ekmek banmadım. Böyle rezalet görülmedi.
Oho, oho, nasıl yemek kanalı bu arkadaş? Manisa'ya girdikten sonra hemen böyle iki üç kilometre sonra şehir içerisinde, şehir merkezinde çok güzel bir yerde küçücük bir dükkan, kaçırmayın sakın.
Evet.
Gelin burada lezzetleri deneyin mutlaka. Hadi biz bunları şimdi silip süpürelim. Oradan fiyat bilgisiyle devam edelim. Evet, şimdi çıktık. Bayağı da yedik.
<laughs> Benim göbek şişti. Yine leblebi yutmuş solucana dönüştüm. <laughs>
<laughs> Ya inanılmaz lezzetler. Çok beğendim. Daha beğendiğim başka bir şey var. Arkadaşlar o masada gördüğünüz her şey üç yüz lira.
Ah, şaka yapıyorsun.
Vallahi. Ya inanamadım ya. Yani öderken ya böyle aa üç yüz lira mı falan.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Çok iyi gerçekten. Lezzetler anlatamam. Sucuğu es geçmeyin. Hmm. <laughs>
Arkadaşlar şimdi kahve içmeye gideceğiz.
Ben düşmezsem gideceğiz.
<laughs> Düşerse de biz sizinle devam edeceğiz. O gelemeyecek.
Yola yine eşeklerle devam edeceğiz.
<laughs> O maalesef gelemeyecek ve biz üzülerek onun yerine de cilveli kahve içeceğiz. Yeni han bak, gördün mü?
Ha. Burada ne yapacağız?
Ama kahve, Türk kahvesi.
Kahve, değil mi?
İşte cilveli kahve içeceğiz.
Aa.
Evet, tam senin için. <laughs> Sana özel kahve.
<laughs> Yekdü tecrübe, yekdü tecrübe.
Evet, nihayet Yeni Han'dayız. Tarihi bir han. Açık, böyle çok keyifli. Şansımıza çok boş.
Bomboş. Aha döktüm ben. Aha ben bu işi bilmiyor muyum hayatım? Hmm.
Hmm.
Wow.
<laughs> Kocam sevdi. <laughs>
Bu cilveli kahve hikayesi ne?
Şimdi eski zamanlarda e, kız istemeye gidildiğinde kızlara fikri sorulmuyormuş. Ama kız karşısındaki adamı eğer beğenmezse düz kahve yapıyormuş. Eğer beğenirse ve gönlü varsa böyle tepeleme cilveli süslü bu kahveden hazırlıyormuş ki hani beni ona verin.
Hmm. Ben bir düz kahve alayım.
<laughs> Çok geç.
<laughs> Beni vermeyin.
<laughs>
<laughs> Beni buna vermeyin.
Üstü cidden tepeleme badem doluydu. Badem ez kırığı doluydu. Böyle kaşıkla aldıkça bademler kahvenin içine çöküyor.
Ben çok beğendim.
Ben de çok başarılı buldum. Yani şöyle, aslında alıştığımız Türk kahvesiyle hiç alakası yok tadının.
Hmm.
Bu başka bir kahve çeşidi.
Bunun için buraya gelinir.
Hmm.
Çok net gelinir yani. Çok güzel bir kahve.
Dürüst olalım ama yani yaz sıcağında da sürekli içilmez.
Ha yok, hayır. O ağır gelir.
Ağır.
Ben şimdi telveyle karıştırdım mı bunu?
Evet. <laughs>
Hmm. Telveyle o kadar güzel olmuyor. <laughs>
Handan çıkıyoruz şimdi yavaş yavaş. Toplam üç yüz elli beş lira tuttu.
üç yüz elli beş lira ödedik.
İki kahve, e, iki çay, biri büyük. Dört tane de suyumuz var. Hepsi toplam <laughs> minik yok.
<laughs> Ben yok oldum. <laughs>
<laughs> Toplam üç yüz elli beş lira tuttu. Açıkçası bana pahalı geldi.
Pahalı. Bir de şey, sen biraz ağırlaştın kahveden sonra.
Ama evet, yani kahve böyle tamamını yemek, bir yemek ve içmek çok ağırlaştırıyor. Çünkü badem çok yoğun bir tat olduğu için.
Tabii tepeleme badem dolu düşünün.
Evet, yani hani bunu içecekseniz bence kışın içmelisiniz.
Hı. Geldik Helvacı Ali'ye.
Evet, bin sekiz yüzden beri var olan bir yer zaten.
Evet. bin dokuz yüz.
bin sekiz yüz lira. <laughs>
yüz yıl geriye götürdü bizi.
Bir anda cahil bırakıldık.
<laughs>
Şimdi irmik helvası tabii Osmanlı'dan bu yana zaten e, sarayların tatlılarından biri. Evet.
Vazgeçilmezlerinden hem de, evet.
Yani çok eski dönemlerde dondurmalı irmik helvası da meşhur oldu.
Hı hı.
Ama şu yeni nesilde artık işte lotuslular, karamelliler, çikolatalılar, fıstıklılar.
Evet. Hindistan cevizliler, işte fıstıklılar.
Şimdi meyveli ilk defa tadacağız, meyvelisini de gördük. Ben açıkçası normalde klasikçiyim. Yani klasik irmik helvası ve dondurmanın hastasıyım.
Tabii canım. Ama e, bizim Denizli içeriğimizde de vardı bu.
Evet.
Biz orada da yedik. Şimdi
Evet.
burada biraz farklı deneyelim dedik.
Far, evet yani bu farklı olan.
Bunun üstündeki çikolata değil mi?
Ee, hayır, karamel.
Karamel. Evet.
Bu da meyveli olan.
Hadi bakalım. Bir de çaylarımız var. Şimdi hemen deniyorum. Bakalım.
Oo, bu çok fresh görünüyor yalnız.
İşte aslında ben onu almıştım ama karım dedi ki sen dedi meyve sevmiyorsun bilmem ne vesaire.
Evet.
Deneyecektim yani. Hmm. Aa, bu enteresan.
Bu da enteresan. Bunda kuru meyve tatları var.
Ama
Parçaları var.
Kesinlikle şey demem buna. İrmik helvası demem.
Ben de buna
Ama çok güzel.
şeye katılıyorum. Bu bir tatlı fakat dondurmalı irmik helvasından sıyrılmış bir tat artık. Tadı güzel.
Kesinlikle değişik bir tat. Çok hoşuma gitti. Ama hani ya ben dondurmalı irmik helvası yiyorum dediğinizde kesinlikle normalini, sadesini almak gerekiyor.
Evet. Bak her şeyi bir kenara bırak, çaya bayıldım. Tadı çok güzel, demi çok güzel.
Hemen deniyorum hayatım. Hemen deniyorum hayatım. Koştur koştura geliyorum.
Koştur koştur.
Aa, güzel.
Çok başarılı.
Güzel. Ee, bugün burada içtiğimiz üçüncü çay, üçü de çok güzeldi.
Evet. Ama benim yine de favorim bu oldu.
Hadi bakalım ne kadar tuttu?
İki tane tatlımız, helvamız yani ve iki tane çayımız toplam iki yüz doksan lira tuttu. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Ayşe Hafsa Sultan bu camiyi ve külliyeyi yaptırıyor. Zaman içerisinde medrese, işte Sıbyan Mektebi, daha sonra hamam, imarethane şeklinde genişliyor ve çok büyük bir alana yayılıyor.
Hamam.
Bu arada ayrıca e, Nevruz haftasında burada, yani tüm Manisa'da mesir şenlikleri yapılıyor ve mesir şenliklerinde ilk gün bu camiden herkese mesir macunu atılıyor.
Lokmacı Osman'dayız şu an.
Evet, burası tarihi Şam tatlısı yapıyormuş. Turgutlu'nun Şam tatlısını yapıyormuş.
Evet, bir sürü şey var canım. Yani zaten menüyü de gösterdik. Bir sürü şey var burada. Burada bir tatlı yiyebilirsiniz gibi ama biz denemedik. <laughs> Eğer isterseniz tarihi olduğu için gelip bir deneyebilirsiniz. Ama limonatası şekerli sevenler için güzel. Benim hoşuma gitti.
Bugün kaçıncı suyumuz?
Ee, sabahtan beri dokuzuncu oldu bu. Ve tişört değişme vakti nihayet geldi.
Geldi geldi kesin.
Evet.
<laughs>
iki limonata, üç su, yüz otuz lira.
Uygun, aşırı uygun.
Uygun uygun. Uygun uygun. İyi.
Manisalı kızları çok güzel buldum açıkçası. Çok duru bir güzellikleri var, bebek gibiler. Çok beğendim yani.
Hı.
Manisalı kızlar eklesin.
Ben yorum yaparsam ağzımı yırtar. <laughs> Onun için buradan sağa dönüyoruz. Arabamıza gidiyoruz. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Arabayı alacağız. Oradan bir sonraki durağımıza gideceğiz. Hadi bakalım.
Az solist zamanı.
<laughs> Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şu anda Manisa Müzesi'ndeyiz ve burayı geziyoruz. Gördüğümüz her şey minimum dördüncü yüzyıldan itibaren.
Evet, dördüncü yüzyıl. Ve buram buram tarih kokuyor tabii, diyeceksiniz ki müze bu. Şeyi hayal ettik. O dönemlerde arkamızda gördüğünüz mozaiklerle bezeli bir kent var. Kentte yürürken böyle resmen tablolarda, tablolar arasında yürüyorsun.
Ya da bunun üzerinde yürüyorsun yani. Bu inanılmaz bir şey.
Ee, en ince detayı düşünüyorlar. Dışarıda gördüğünüz e, lahitler var, mezarlar var. İlmek ilmek işlemişler.
Tabii tabii işçilik inanılmaz seviyede.
Yani o kadar güzel ki, ki aynı fikirdeyim ve hani o mermerlerin ihtişamı, görkemi çok başka.
Şu anda o işçilik yok burada. Tabii tabii. Taş işçiliği korkunç seviyede yani gerçekten çok beğendim.
Evet, hayran kaldım bir kez daha.
Mutlaka gelin. Müze kartla giriliyor. Müze kartınız varsa sadece ücretsiz Q R kodunuzu okutup giriyorsunuz.
Ücret.
Müze kart çok iyi uygulama. Arkadaşlar şimdi birinci kat tamamen tarih öncesi ve dördüncü yüzyıla kadar olan döneme dayanıyor. İkinci katta ise daha sancaktan başkente Manisa'nın yolculuğu anlatılıyor. Burada hangi şehzadelerin yetiştirildiği, hangi padişahların burada ağırlandığı, burayı yönettiği ve buradaki silahlar olsun, buradaki kalemler, cüzler vesaireler, mühürler olsun bir sürü eser var.
Kalemler.
Böyle yerlere ihtiyacımız var. Bu ihtişamı görmek için.
Evet, tüyleriniz diken diken oluyor. Hayran kalıyorsunuz. İnanılmaz güzel, inanılmaz görkemli. O ince işçilikler, o nakışlar, oymalar vesaire, yani bildiğin zanaat akıyor her yerden.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ya Osmanlı sadece cami yapmış, çeşme yapmış diyenlere burayı bir tavsiye ederim. Geldik Sardis Antik Kenti'ne.
Sardes arkadaşlar, Manisa Salihli'de Sart beldesinde bir yer ve burası Bizans döneminden kalma aslına bakarsanız.
Burada çok büyük yerleşim yerleri kurulmuş. Daha sonradan Roma zamanında ele geçirilmiş. Sonra da burası ele geçirilemez bir kale olarak değerlendirilmiş.
Evet, Mezopotamya hariç fethedilemeyen yüksek duvarları varmış o dönemlerde ama en önemli özelliği bence parayı bulan medeniyet hangisi?
<laughs> Lidyalılar. <laughs>
Lidyalılara başkentlik yapmış.
Ve ilk darphane burada.
Dolayısıyla Darphaneyi ilerleyen kısımda göreceğiz ama darphaneye giriş yasakmış.
Bir de nasıl bir şey olacak bilmiyorum tam olarak.
Onu dışarıdan çekeceğiz. Ya da bize bakıp dediler. <laughs> Dediler ki bunlar tekin değil.
Aynen, parayı, evet evet parayı iç edebilirler, ne olur ne olmaz dediler.
<laughs> Para kalmışsa içeride. <laughs>
Yani görüntülerde gördünüz zaten. Şehir çok büyük, yapılar çok büyük ve çok heybetli. Sardes ismi de bir rivayete göre, aslında rivayet de demeyelim, Sardis'ten geliyor. Sardis turuncu kuvars anlamına geliyormuş.
Hmm, taşlardan filan mı acaba?
Evet, tur, bu bölgede turuncu kuvars ve altın çıkarılıyormuş.
Ha.
E, hala da devam ediyormuş bu arada çıkarılmaya.
Ha, çok iyiymiş. Bunlar böyle yerin altında gömülü duruyor. Yani bu demektir ki yerin altında da belki daha, evet, muhtemelen benim karım gibi.
Bir o kadar daha var. <laughs>
<laughs>
Bu arada lütfen buraya eğer yazın gelirseniz şapkadır, şemsiyedir, böyle mutlaka peştemallerinizi falan alın gelin.
Ya evet.
Ee, giymeyin, yok yani kesinlikle giyin onu da, yani burası çok açık alan olduğu için bir gölge vesaire bulmak çok zor oluyor.
Ya da açık kıyafet giymeyin. Omuzlarınız yanmasın.
Son dönemlerde UNESCO'nun koruma listesine alınmış burası.
Ziyaretçi sayısı da artmış onun için.
Evet, dolayısıyla gelenlerin sayısı da artmış deniyor.
Turumuz bitti. Çok kısa. on beş dakikada aslında halledebiliyorsunuz. Çok da güzel bir yer.
Biz biraz fazla incik cincik inceledik. Belki okuruz diye yazılara bile tek tek baktık. Artemis Tapınağı Kilise M, <laughs> Türkçe'ye çevirdim, Church M diye geçiyor <laughs> ve sunaktan oluşan bir yapı. Çok güzel bir yazıyla karşıladılar bizi. Bunlar sizin kendi malınızdır, lütfen duvarlara yazı yazmayınız diye, çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Korkunç güzel sütunlar.
Eski hali bu Yunanistan'daki tapınaklara benziyor.
Evet, evet.
Birebir aynı. Zaten bu Yunan kültürünün, işte eski Roma kültürünün bir eseri.
Tabii. Dönemin insanları gerçekten çağının çok ötesinde bir ileri görüşlülük, vizyon ve sanat yeteneğine sahipmiş. Çünkü çok ince işçilikler söz konusu.
Kesinlikle.
Ve galiba kazı çalışmaları yan tarafta yine devam ediyor.
Tabii tabii. Yani buralarda kazı çalışmaları hep devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size şurayı göstereyim bir. Dağı göstereyim. Karıma daha önce söylediğim gibi. Civilization oynayanlar bilir. <laughs> Genelde din ve bilim dağ kenarlarında, dağ eteklerinde çıkmıştır. Dolayısıyla Manisa Hem dinin hem bilimin temellerinin atıldığı yerlerden biri.
O sırada antik çağda bu bölgede yaşamış, yetişmiş bütün filozoflar oturup senin söylediğini evet düşünüyorlar.
<laughs> Boş boş bakıyorum. <laughs>
Ya ne diyor bu ya diye. <laughs>
Bu arada keşke Artemis'e dua etseydik ya. Biraz soğuk, biraz şey olsa, hava esse filan diye. Değil mi?
Gerçekten mi?
Vallahi.
Geldin milattan önce bilmem kaç yıllık tarihi eserlerin önündesin ve hava biraz essin diye mi dua ediyorsun?
Ya onlar <laughs> onlar isteyeceğini istemiştir hayatım. Yani şimdi bana dua kalmamıştır. Ben de biraz şey istiyorum yani. Bir esinti, rüzgar, biraz daha soğuk olsun.
Artemis.
Arkamızda görmüş olduğunuz yapı ise darphane. Burada ilk para basıldı. Değil mi?
Abi evet, çok heyecan verici. Düşünsene şu an tüm dünyada kullanılan şey, evet ilk defa.
Konseptin ilk böyle artık membandasın.
Önce domat biberi közlüyoruz, ondan sonra köfteyi közlüyoruz.
Evet. Önce bunlar mı pişer?
Tabii tabii. Hiçbir katkı yok. Kuzu eti, yanına az biraz un, bir kilo diyelim, yarım kaşık un atıyoruz yapışması için.
Hı hı.
altmışta köşedeydik.
Hı hı.
Ben çocuktum burada çalışırken, altmışta.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi orası belediye yıktı, buraya geçti.
Tapınak gezmek acıktırıyor değil mi?
Of, günün en sevdiğim <laughs> kısmındayız.
<laughs>
Yani o kadar gezmişiz, yorulmuşuz ve sonunda doyacağız. Cemal Usta'dayız. Salihli merkezdeyiz.
Odun ateşinde köfte. Kuzu etinden yapılıyor, dana yok. Yani şöyle göstereyim. Abi yani şu yenmezse ne yenir?
Masadaki şölen şaka mı?
Tabii.
En sevdiğin şey.
Ha. <laughs> Evet ya. İyi domates etten lezzetlidir. Ayrı bir de Bozdağ gazoz. Yerel gazozların lezzeti kesinlikle inanılmaz. Çok başarılı. Ben çok beğendim.
Çocukluğumuz ya bu seksenlerdeki gazozlar.
Tabii tabii. Tabii tabii. Hadi bakalım, köfteleri soğutmak yok.
Ben önce her zaman uç onun.
Uç benim. Uç benim. <laughs>
Önce köfteyi boş deneyeceğim.
Evet.
Sonra baharatlarla tabii. Bu arada köftenin suyu içinde.
<laughs> Şaka mı bu ya?
Yani odun ateşi bir kere başka. Ama eti de çok güzel.
Bambaşka. Kırklareli'ndeki yediğim köfteden daha iyi buldum. Yiyorsun.
Hmm.
Yerken yavaş yavaş aroması gelmeye başlıyor. Bu sıcak dondurma gibi. Değil mi?
Yoğurt değil mi?
Yani böyle şey, başka bir kıvam bu. Yani
Dikkat ettiniz mi nasıl çenesi açıldı? Nasıl bülbül gibi şakıyor?
<laughs>
<laughs> Duyuyorsunuz değil mi?
soğanlar diri, domatesin tadı var. Yoğurt efsane.
Köz biber mükemmel. Şimdi evet, odun ateşinde köfte yemediyseniz daha önce kesin gelin.
Mutlaka gelin değil mi?
Yani bura Salihli'ye özel.
Şunun güzelliğine bak Allah aşkına ya.
Porsiyonda beş tane var galiba, değil mi?
Evet. Bu içerik serisine başlamadan önce, yani şehir şehir Türkiye içe-, içeriğine başlamadan önce şey, ben köfteyi çok fazla sevmezdim.
Ben de.
<laughs> Gittiğimiz her yerde o kadar güzel köfteler yedik ki şu anda köfte seviyorum ya.
Ben de köfte seviyorum artık.
Hadi şimdi sorma zamanı. Sor bakalım.
İstanbul'dan yola çıktın.
Evet.
İzmir'e geliyorsun. Yeni yoldan.
Yani daha ileriye gidiyorum ama yine de tamam, eyvallah geldim, <laughs> tamam oralardayım.
<laughs> Durdun ve otobandan çıkıp buraya geldin mi?
Israrla gelirim. Yanımda bir, birileri varsa ballandıra ballandıra anlatırım. Derim ki burayı denemeden buradan ileriye geçme.
Bir dakika ya, yanında <laughs> bu güzergahta başka birileri <laughs> olma ihtimali.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
<laughs> Bir tane daha söyleyip bölüşelim mi yoksa çok mu gelir?
<laughs> Bence söyleyelim.
Tamam.
Ustam bir porsiyon daha alalım mı? Bu kanalda büyük değil mi?
Hmm. İlk defa ikinci bir tabak istiyoruz. Normalde çünkü çok gideceğimiz yer olduğu için az az yiyoruz.
Evet ve gezilecek yer. Evet, mümkün olduğunca az yemeye çalışıyoruz ama
<laughs> Ama bunu çok beğendim.
hadi o zaman bizim diğer porsiyonumuz da gelsin. Buraya nasıl gelmeniz gerektiğini zaten bilirsiniz. Google'da çıkıyor. Salihli merkeze indiğinizde zaten mutlaka bulursunuz.
Ki Salimli merkeze gitmeyin, Salihli merkeze gidin.
<laughs> Şimdiden afiyet olsun. Yemeden geçmeyin sakın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Lütfen yorumlara yazın. Daha önce Salihli'de odun ateşinde köfte yediniz mi? Yediyseniz deneyiminiz nasıldı belirtin lütfen. Of.
Uf, ne yedik be?
Vallahi ben senden çok yedim bu sefer.
Ne kadar tuttu? İki köfte, domates, işte biber vesaire.
Üç.
Üç, üç etti pardon, <laughs> özür dilerim onu söylüyorum.
Üç porsiyon köfte.
<laughs>
<laughs>
Ee, tatlılar geldi. Tatlı söyledik sizden sonra, onu çekmedik. Ee, bunların hepsi bin yüz lira tuttu arkadaşlar. Biraz pahalı gibi ama lezzet inanılmaz.
Dürüst olayım, bana da pahalı geldi ama e, kesinlikle böyle bir mekana, böyle bir lezzete verilmesi gerekiyor. Yani e, ben o yüzden pahalı demeyeceğim. Lütfen siz de pahalı demeyin. Eğer kaliteli bir şeyler yemek istiyorsak mecburen bu devirde böyle.
Tabii canım. Ha bu arada kaç tane gazoz? Üç tane gazoz söyledik.
Evet.
Sular var vesaire. Yani aslında e, kaça geliyor? üç yüz liraya falan geliyor köfte. üç yüz lira da yok, vazgeçtim, pahalı değil.
Yani o da normal zaten.
Vallahi değil.
<laughs> Aşkım.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen aptal mısın ya? Ya çok mu mutlusun sen? Çok mu mutlusun sen? Çok mu mutlusun sen ya? Artık günün sonuna geldik.
Yol üstünden. Ne üzümüydü? Süper yol.
Heh.
Ha.
Biliyorsunuz Manisa'nın üzümü meşhur. Dolayısıyla biz de kaçırmadık.
Evet. Sarıbeyli'nin yerine geldik. Sarıbeyli'nin yerinden aldık bunu.
Yol üstünde zaten görüntüleri de görürsünüz. Çok güzel çömlekler satıyorlar. İşte güveçler var.
Evet.
Ev yapımı turşuları var. Zeytinleri var. Meyveler var. Ne olur yol üstünden geçerken buraya mutlaka uğruyorsunuz.
Ya en sevdiğimiz şeyler değil mi bu arkadaşlar? Yani bu otobanlarda böyle hep böyle şey aynı hazır dinlenme tesislerinde yemek varken biraz uzun yoldan gelin.
Hazır dinlenme tesisleri.
Böyle güzel yerlere gelin. Yol üstü lezzetlerden mutlaka tadın.
Tabii çok gençler bilmez. Eskiden böyle yollar yoktu. Biz yol boyunca dururduk. Çeşmelerden su içerdik.
Ya
Sebzeler, meyveler alırdık. Keyifliydi yani.
aynen öyle. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mutlaka kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Bir de hype'larsanız içeriğimizi çok makbule geçer.
Yorumlarda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay. Sabah aldığımız mesir macununu ki açılışı yaptık gördünüz. Oradan aldık. Burada yiyeceğiz şimdi. Hadi bakalım. Bu arada tişörtü yine değiştirdim. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Bütün benzincideki abiler benim en şu anlarımı gördüler ama yapabilecek bir şeyim yoktu.
Arkadaşlar bu arada mesir macunu benim çok sevdiğim bir şey ama size bir uyarı olarak kamu spotu söylemek istiyorum. Lütfen yerken dikkatli olun, dolgularınızı düşürmeyin. Gerçekten çok şifalı bir macun. O yüzden denemenizi öneriyorum. Şimdi açalım bakalım A S M R, V S M R.
Hadi bakalım. Fışır fışır fışır. Ben yapıyorum ya, ben fışır fışır. Görmediğiniz anlarda o dişlerle. <laughs>
Hemen açıyorum. Bunu ne yapacağım ya?
Ver bana, ben açayım. Ben tutayım.
Ha.
Ya da ben açayım. Tamam hadi ben açayım.
Bence de o daha mantıklı geldi bir anda.
Oy. Bak hem mesir macunu açıp hem viraj alabiliyorum.
Sakın ısırmıyorsunuz mesir macununu.
Niye ya, ben ısıracağım?
Isır da gör gününü.
Ha. Ha. <laughs> Şimdi anladım. <laughs> Oo.
Bayılıyorum.
Böyle macunla böyle şeyler, demir tozları falan toplayan böyle tipler var ya, <laughs> onun gibi bütün dişleri toplayacakmış gibi. Evet, dişinizin üstüne koymayın. Dişinizle yanağınız arasında bir yere yerleştirin. Bulun orada bir yer.
Damak da olur, üst damak.
Hmm, üst damak olmasın. Ama oradan böyle güzel güzel esintisi gelsin.
Ben ne dersem tersini yaptı ve pişman oldu, görüyorsunuz. Hala direniyor.
Damaklı olunca böyle konuşuyorum çünkü. <laughs>